Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımının 4. bölümüyle karşınızdayım. 3. bölüme çok güzel bir like oranı geldi. 18 like geldi, hiç, hiç sıkıntı yok. 2 like gelmese bile hiçbir sıkıntı yok. Ama ilgi çok güzel geldi. Teşekkür ederim. Çok güzel izlenmemiz de iyi yani, normal. Bugün 4. bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 3. bölümde Byron çıkartmıştık. Byron'u da oynamıştık. Azıcık oynamıştık. Bugün de 22 tane kutu biriktirdim. Fazla beklemedim. Birazcık daha biriktiresim vardı ama <laughs> üşendim yani biriktirmeyi. Yoksa bayağı biriktirecektim. Bir bakacaktım, bir 30 35 yapardım. Ama bayağı çok çok oynamadığım için oyunu yani eskisi gibi sık girmiyorum. Sarmıyor bazen. Pardon kamera, yani onun kamera ile ne işi var. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi 4. bölümdeyiz. Bu videoya şey istiyorum. 5 like istiyorum. Bir dakika, kamera kastım, ben konuşmaya devam edeyim. Bu videoya 5 like istiyorum. 5 like gelirse 5. bölüme yakın daha gelecek. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi gerçekten like'larımız öyle bir gitmiş ki çok, yani öyle bir like atmıyorsunuz ki, öyle bir like atmıyorsunuz kelimesine bak. Yanlış kelime kullan. Yani like'lar bayağı düştü. Ondan dolayı çok az like istemeye başlıyorum artık. Çok az like istiyorum. Bu bölümde 5 like gelirse yakında 4 5. bölüme gelecek. 5 like istiyorum bak. 5 like daha gelmezse artık şişe çevirmece videosuna 17 like geldi. Çok teşekkür ederim. 10 like attığınız çok teşekkür ederim şimdiden. Bu videoda dediğim gibi 5 like gelirse ya da 5 like üzerinde gelirse, yani 5 like'tan daha çok gelirse yine de gelecek. Hiç fark etmez. Arkadaşlar bu arada abone değilsiniz, lütfen abone olmayı unutmayın. 159'da kaldık. Bir 60 olduk. 60'tan bir arkadaşımız çıkmış, hiç fark etmez. Yani çıkmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel video çekmeye çalışıyorum. Gerçekten elimden geldiği kadar size eğlendirmeye çalışıyorum. Güzel video çekmeye çalışıyorum. Yakında yeni bir telefon gelecek. O bir telefonda da video daha güzel, daha çılgın, yani daha güzel videolar, yani daha güzel oyunlar, daha güzel videolar, içerikler falan fistanlar gelecek. Yeni telefon geldiği zaman onun videosunu çekeceğim. Hem telefonu inceleriz falan fistan. Zaten geldiği zaman görürsünüz videoyu. Evet, videoyu fazla boş yapmadan videoya geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar 22 tane kutu biriktirdim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Hatta oyunun sesini de açayım. Efektler. Efektler açık olsa bizim için yeter. Şunun sesini azıcık daha kısalım. Hem kutu sesi de gelsin, bizim için yeter. Evet, hemen bir kutuyla başlayalım. Bir kutumuz var. Bakalım ne çıkacak. İnşallah karakter çıkmasını umut ediyorum. Hadi fazla Evet, devam edelim. Konuşalım. Cümle bulamadım. <clears throat> Başlayalım. 3, 2, 1. Hadi bakalım. 57 yazdı. Bazen kutu biriktirdiğim zaman açısım geliyor. Öyle bir şey geliyor ki, gazlı geliyorum ki açısım geliyor. İnşallah bu videoda karakter gelmesini umut ediyorum. 49. Çıkmadı. Azıcık daha böyle, azıcık daha kısalım. Evet, 5 like gelirse devam gelecek dediğim gibi. Art 119 ne yaptın sen be? Şu şey ama yuh be. Mega kutuları bir en sona bırakırız, belki bir şansımız yine yerler çıkar. 52 bir ne lan? Bir yazdı lan. Büyük kutudan bir yazdı. Hayretler içerisindeyim. İlk kez bir yazdı lan. Oğlum 150, 190 ne az önce? 52. Ya abi ne, hiçbir şey çıkmıyor. Bir dakika, şuradan bir kod yazalım, belki çıkar ha, hiç fikrim hiç belli olmaz. Kaynaklar. Şuraya bir Landy geçerli mi hala, bir dakika, çok merak ettim. Landy. Aa, kaldırmışlar o kodu. O zaman evet, bu destekliyormuş. Şunu azıcık daha tekrar indirelim. Kod denedim. Landy'yi kaldırmışlar oyundan. O kodu kaldırmışlar. Neden kaldırdıklarını hiç fikrim yok. Çünkü yazdım, olmadı. Evet, büyük kutuyu tekrar açıyoruz. Büyük kutu diyorum, pardon. Savaş kutusunu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yok kanka, sonra aydın sakin bir. Büyük kutu tekrardan açalım. Evet, 114 ya, ama yuh be. Gerçekten yuh be, böyle olmaz ki arkadaşım, sen ne yaptın ya? Hadi tekrardan 30. Bir şey çıkar mı? Yıldız gücü çıktı. Shelly'nin fişek şoku diye bir yıldız gücü çıktı. Onda videonun sonuna doğru deneme yaparız ya da başka videoda bir deneriz. Evet, 55. Yıldız gücü çıktı. Bir karakter bekliyorum ya. Gerçekten bayağı da karakter çıkmıyor ya. Sana her gün kutu açıyorum. 49. Daha bir 33 yazdı. Daha da hiçbir şey çıkmadı ha. Açıyoruz. Şurada 20 var, bunu alalım. Belki diğer sezon açarız. Bu sezon açmayacağım. 48. Ama bu ne ya? Hiç çıkmıyor karakter arkadaşım ya. Az önce yıldız gücü çıktı da daha iyi bir şey çıkmadı ha. Bak açıyorum. 16. 16 ne lan? Hiçbir şey yok. Büyük kutu. Tekrardan.
Ama üh yuh üh. Gerçekten yuh 117 ne? Bir şey var, paramız da çok çoğalıyor da ama bu ne, 117 ne ya? Tamam, bunu en sona koyarız, bunu boş ver. Bunu sonra harcayacağız. 50. Ya arkadaşım bir karakter çıktı, daha bir şey istemiyorum ya. Vallahi billahi ya. La bir çık çık, vallahi çık ya, şunları aldım. Oo, 50. Yeter ha. Allah yeter abi, böyle olmaz ki. Bir dakika. Şimdi mega kutularımız kaldı. İnşallah bu mega kutulardan bir umudum var. Bir karakter çıkma umudum var. İnşallah çıkar. 5. bölümde daha çok, daha fena bir şekilde kutu açılımı çekeceğiz. Nasıl? Daha çok biriktireceğim. Bir sefer 40 tane biriktireceğim. 40 tane. Buradaki kutulara biriktireceğim. Burada da yine biriktireceğim ama video için biriktireceğim. Buradan biriktireceğim. Bu sezon 19 gün bittikten sonra bir daha sezon gelecek ya. O sezonda bir daha biriktireceğim. 40 tane var mesela burada. Ne kadar biriktireyim? 30 tane biriktireyim. Diğer sezonda da 30 tane biriktirdim. Bayağı biriktireceğim oyunu. Diğer hatta 30'da da diğer sezon, hani yeni bir sezon daha gelirse 40 tane orada biriktireceğim. 30 da burada olacak. Bayağı bir fena bir şekilde daha büyük bir kutu açılımı gelecek. Yani çok kutu olacak. Çok güzel bir şey olacak. Yani diğer sezon geldiği zaman bir sürü kutu alacak. Burada da bu kutuları hiç harcamayacağım. Yeni kutuda yeni bir tane daha toplayacağım. 30 tane toplayacağım. 30 ya da 40 tane de oradan toplayacağım. Yeni 5. bölümü çok fena bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel bir like oranı gelirse yani bir 5. bölümü de bayağı beklememiz lazım. 5. bölümü de çekerim yakında. Hadi mega kutulardan bir ümidim var. İnşallah videoya sesim gelmiştir. Çünkü telefon çıldırıyor bazen, sesim tık yok yani, hiçbir sıkıntı yok. Yani gelmiyor. Uf, çok konuştum. Vallahi yoruldum. Allah. Hadi bakalım 3, 2, 1. Gözümü kapatacağım hala, bakalım kaç çıkacak. 5 ne ya? Gözümü kapattım. Dediğim bir gözümü kapatayım, belki bir fikrim yok, belki çıkar. Tekrar bir gözümü kapatacağım. Abi kutuya basmadım. Abi böyle olmaz ki ya. Bu ne ya? Abi 5 ne, 5 ne ya? Cık. Bu ne? Ha bu kalsın, bunu boş ver. Bu da bir tane daha var.
Hadi be, hadi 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 hadi. İnşallah gelir, inşallah gelir, hadi. Hadi la, hadi Supercell be, hadi Supercell be, hadi aslanım be, hadi ya. Hadi lan, lütfen ya. Hadi senden bir karakter bekliyorum. Ya hayat yani hiç hayatım boyunca bir karakterim olmadı ya. Yani o kadar değil yani. Efsanevim olmadı yani. Doğru düzgün bir karakterim yok yani. Bayağıdır yani. Çok karakterim yok yani ya. Lütfen be. Senden istiyoruz böyle. Süper hadi be. Hadi Supercell be. O kadar millete o kadar kutu aç diyorsun. O kadar karakter çıkıyor. Ben açınca mı çıkmıyor kardeşim? Nasıl bir şeysin sen ya? Hadi son mega kutum. Bir karakter ver be. Hadi Supercell be. Hadi sen de, sana güveniyorum hadi. Başlıyorum. 3, 2, 1. Hadi aslanım be. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Vallahi billahi ya. Üf, ayda bir yılda bir kutu biriktiriyoruz. İçinde ne? Tırt, hiçbir şey yok abi, nasıl dünya ya? Vallahi bu ne ya? Şunları da verelim gitsin ya. Neye vereyim? Abi çık git ya. Vallahi çık git ya. Vallahi abi çık git ya. Bu ne ya? Ya vallahi çık git ya. Oo. Yaptığın şey hiç güzel değil ha. Ya vallahi işlere bak ya. Ne yapma böyle şeyler. Ne yapma böyle şeyler. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu video 5 like gelirse 5. bölümü yeni bir sezon geldiği zaman manyak bir şekilde karşınızda olacak. 30 tane kutuyla ve 30 ya da 40 kutuyla karşınızda manyak bir videoyla sizlerle buluşmak üzere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. 5. bölümü artık bayağı zaman geçtikten sonra yakında çok çok bayağı yakında gelir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu video 5 like gelirse 5. bölümü yakında sizlerle birlikte olur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Emek veriyorum videoya. Elimden geldiği zaman güzel video çekmeye çalışıyorum. Yeni telefon geldiği zaman daha müthiş, daha çılgın videolar sizlerle karşınızda olacağım. Siz abone olun. Bildirimleri açın. İzleyenlerin hepsi abone olsa şimdi biz 200 300 olmuştu gerçekten. Yani izleyenlerin hepsi bir abone. Abone olup bildirimleri açsın. Bir like, bir tane yorum bıraksın. Benim için gerçekten ya başka hiçbir şey istemiyorum. Abone olun, like atın, yorum bırakın. Bitti. Başka bir şey istemiyorum. Abone olun, like atın, yorum bırakın. Yani ne videoları çekeyim, ne böyle çılgın çılgın ne videolar istiyorsanız onu yorumlara belirtin. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni 5. bölümü yakında gelir zaten, gelmezse neden dediğim gibi kutu biriktirmiş olmuş olmam lazım. Hoşçakalın. Bir dahaki önce görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.